Alman otomobil firması B M W, merakla beklenen renk değiştirilebilen otomobilini C E S iki bin yirmi ikide resmen tanıttı. B M W iX Flow adlı otomobilin rengi tek tuşla değişebiliyor. Renk seçenekleri arasında şimdilik yalnızca siyah ve beyaz var. Ancak gelecekte başka seçeneklerin de olacağı düşünülüyor. Aracın gövdesindeki renk değişimi özel olarak geliştirilmiş bir kaplama ile mümkün oluyor. Elektroforez adı verilen bir teknolojinin kullanıldığı kaplama, elektrik sinyalleriyle uyarıldığında yüzeye farklı renk pigmentlerinin çıkmasını sağlıyor. Böylelikle gövde rengi değişebiliyor. Teknolojinin tüm araçlara uyarlanıp uyarlanmayacağı veya ne zaman satışa çıkacağı henüz bilinmiyor. Aynı zamanda B M W'nin meşhur böbrek şeklindeki ön panjuru darbe ve çizikleri kendiliğinden onarabiliyor. Ön panjurda oluşan çizikler oda sıcaklığında yirmi dört saatte kendini onarabiliyor.